Merhaba, Garip Aslan'a hoş geldiniz. Bugün Efe ile beraberim. <laughs> Bugün yapacağımız challenge e, şöyle.
Üç. Azra Weak.
Yeah, bitti. Şu an bitti. Oh ya. Oh. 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 Oh.
Efe bakman gerekiyor abi.
Oh ya. Efe üstüne çıkarsana kanka, daha iyi olur hadi. Üstüne üç iki bir. Yutacak, yuttu yuttu. O yarısını yuttu. Yo çüş. Baksana.
Bitti.
Üç.
Bak bak bak. Askeri görüyor musunuz? Oha! Bak dokunmadım. Bu sefer ben dokunmadım. <laughs> Kırılmanıza gerek yok. Oh, oh. Küçük şeyler görüyorum.
Geçenlerde iki bilim adamı.
Bir başlangıç görüyorum. İçe doğru giden bir su görüyorum. <laughs> Yoksa dışa doğru giden bir suya mı dönüşecek o? Bak bak. Biraz sessizlik olsun, ikisi de kendine gelsin değil mi?
Azra. Piller kaç ayarda kalıyor?
Ne? Oy başkası geldi. It's not fair. Gel gel koş. Bu ne lan?
Çok feci sabotaj ediyor şu anda.
Gel gel. Oha!
Hoş geldin.
Yeah!
Abi tek başına.
Çekil çekil.
Kaybettin.
Bir parçası yok yani.
Oha! Yalnız ağzına tükürmüş kadar oldu biliyor musun? Oo yo, geri atamadı. Küçük. Oo. Gençler yeter artık, bu biraz çirkinleşiyor. Zaten her şeyi yüzüne yiyeceksin. Oba! Sırf onun için yapabilirsin bak. Ah, niye tutmadım aslında?
Ya benim çanta kamera var içinde.
Tamam işte o yüzden sana geri veriyorum. Ah, ah çok ağır.
Dead ass.
Ya hani aşağı bakarsan ne, ne anlamı var ki böylesin. Okey. Siz istediğinizi yapın. Ben o kadar yaklaşmıyorum çünkü gelirsen masa kırılır. <laughs> Ya biraz komik. <laughs>
Geçenlerde bir arkadaş anlatıyordu. İki tane bilim adamı varmış abi. Bunlar Rize'liyken. Trabzon'a gitmişler abi. Arka bahçede kazı yapmaya başlamışlar.
Gördün mü?
Abi gaflete düşmüşler. Hiç beklemiyorlarmış.
Bana güven, tamam mı? Üç üç çocuğa çalışıyoruz.
Abi kaz ölmüş.
Sen ve ben, tamam mı? Beraber yiyeceğiz bu sefer. Bak hala gülmüyorsun değil mi? Baya komik bir adam diyorum.
Abi bir tane Alman klasiği var biliyor musun? Clara diye bir kız varmış.
Sen ne alakasın oğlum ya?
Çok zayıfmış abi, tamam mı?
Ah.
Bir gün babasına gitmiş ya, ben çok zayıfım ne yapacağım ne yapacağım demiş.
Baba çok zayıf.
Babası da ben senin derdine bir çare buldum demiş.
Yapma öyle, yok öyle.
Babası oduncuymuş, bu odunları kesiyor, Clara yerleştiriyor. Odunları kesiyor, Clara yerleştiriyor. Sonra babası bayağı kesmiş, Clara yerleştirmiş yerleştirmiş. En sonunda bütün odunları... <laughs>
Oradan devamı gelmedi bile ya.
Neyse abi, sonra o Clara odunları yerleştirmeye başlamış bayağı.
Abi peki Yakup ne ara buraya girdi?
Abi.
<laughs> Kanka bu mantar yeniyor mu?
Sonra Clara bütün odunları yerleştirmiş abi.
Yeniyor mu abi?
Bak Efe, sana anlatıyorum.
Abi buradaki ısı aslında burada oluyor.
<laughs> Wormhole feeling, bunu biliyorum.
Abi evet. Bir anlatsana biraz, gel anlat.
Abi evet bak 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 şuraya dokunuyorsun, tamam mı?
Bir adam üzerinde anlat.
Kan revan.
Triple H.
İyi.
Öncelikle buradan bizi izleyen herkese merhaba diyor, diyerek başlamak istiyorum. Ee, anneme, aileme, babama çok selam söyleyerek devam ediyorum. Evet, başlayabiliriz.
Önce biraz ıslatıyoruz yemeği.
Önce biraz ıslatıyoruz.
Kumbaya Lord, kumbaya.
Oo, kameranın üstünde örümcek var.
Ne?
Sadece kafasına mı dökebiliyorum?
Oha oğlum. Bayağı cool.
Pis şeytan.
<laughs> Bu <laughs> bu zemzem suyu değil mi?
<laughs> Seni vaftiz ediyorum.
Oh.
Ya o hepsini koymadı bile. İnanmıyorum. Ben baştan aşağı dökeceksin zannediyorum.
Ben vazgeçtim.
Abi bence önce suyu kap, bulamaç yap, sonra üstüne yay.
Bulamaç yapmıyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi hakiki un.
Pudra şekeri değil.
Ee, bunun bunun e, markası ne baba?
Pudra şekeri değil. Reklam yapmıyoruz.
O tabii tabii.
Oh.
Kaybetti. O ne ya?
Çok şey, şey bir dakika sakın o şekilde vurma.
O nedir?
Şey e, camı cam, camı yüzüme vurma, tamam mı?
Gerçekten o ne? Ha, yüzüne vuracağım.
Kafanı kıracağız Azra onu.
Evet. Başlıyoruz.
Kamehameha at. Oo!
Aa, uçuyor.
Abi acıyor.
Vahşet.
Sadece yüzüme gelmesi gerekmiyor muydu?
Öyle hesapladım.
Hayır.
Ama yer çekimi denen bir şey var ne yazık ki.
Yüzün hariç her yeri.
Aynen. Neyse bu taytları da sevmiyorum. <laughs>
Azra bak kameraya.
<laughs> Kaçma.
Tek güzel taytım. İçime un doldu.
<laughs> Oo,
Varsa çöpe gitme, ben hata yaptım.
Abi.
wow. O gerçekten iyiymiş.
İğrenç bir his.
Neyse Allah'tan saçına çok gelmedi. Saçına gelse bayağı sıkıntı olurdu yani. Tamam Azra, şimdi sen git.